Bir kar tanesi bırakalım chat. <laughs> O neydi lan öyle? Pardon. Haksızlığa karşı haksızlık yapmak istersin. Ama bazen haksızlık yaptı diye vazgeçemezsin sevmekten. Senin canını yaktı diye canını yakmak istersin ama sonunda yaktığında o canı asıl haksızlık ona bu kadar üzülmeden edemezsin. Haksızlığa uğrayan bir insan bir daha haksızlığa uğramamak için kapar kendini. Ta ki bir daha istese de bir şey hissedemeyene dek. Haksızlığa uğrayınca bir kere en zoru inanmaktır yine kendine. Hakkı yenen insan öfkeli değildir sırf, utanır bunlara izin verdiğine. Haksızlıktan değil, utancını kapasın diye karar verir kötü olmaya. Başkalarının umutlarına saplar hançerini, çünkü korkar kendi umutlanmaya. Asıl haksızlık ihanet değildir. İhanetle aydınlığı kapamaktır. Umutları öldürmektir. Ta ki hayat kendi nefesine sana ödünç verene dek. Ta ki bir daha aynaya bakmaya cesaretin olana dek. Şimdi herkes sevdiğinin ona gelmesini bekliyor. Herkes mutluluğu kendi hakkı biliyor. Herkes onca acı karşısında karşılığını istiyor. Peki bu hikayede kim sonunda mutlu olmayı hak ediyor? Haklı olmak yeterli değildir her zaman. Olur mu? Her şeye rağmen zayıfları ezen kocaman kötülere rağmen küçük mucizeler olur mu hayatta? İyiliklerinden başka hiçbir şey kuşanmamış küçücük savaşçılar hak ettikleri mutluluğa kavuşacak mı bu hayatta? Bu sefer herkes hak ettiğini bulsun istiyorsun. Bu sefer içlerinden biri ölsün, biri kurtulsun istiyorsun. Gaza geldim amına koyayım. Yemin ederim gaza geldim.